Buraya 1000. 1000 ver dersine. Bir dakika 85 85 1900. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18, 19, 20. Topla abi şimdi. Buraya 1000. 1000. 1000. 1000. Buraya 900. 900. 900 koy abicim aşağıya. Buraya da 900. 900. 900. 85 geldi. 85 ver şerefe. Buraya 1200. 1200. 1200. 1200. 1200. Buraya 1000 geldi. 1000. 1000.
Alo.
1000. 1000 ver araba.
He? Yok. Vallahi.
Buraya 900.
Aldım sardalya.
800 lira geldi. 800. 800 ver araba.
Ahmet Kan'ın sardalya aldın mı sen? Biz de aldık ondan ya. Yapacak bir şey yok.
Buraya da 800.
Çok bekliyorsun.
800. 850 geldi.
İyi hadi görüşürüz ya.
850 ver Aydın'a diyor.
Eyvallah oğlum. Hamsi geldi mi hamsi?
Buraya 2500. 2500. 2500.
2000 lira abi, 2000 lira.
2500.
Ne 2000 lira?
Buraya 2200 geldi. 2200 ver bu götü.
Oraya koy kardeşim sana. Ben oraya geçemiyorum ondan, yoksa sıkıntı yok. Yanına koy, fark etmez, üstüne koy. Sıktım balığın anasını. Kardeşim benim.
Buraya da 900. 900.
Ve bekliyorum sizi abi.
900. 800 herkes de abi. 850 geldi.
Tamam bunu alacağım.
850 ver araba.
Hiç bekleyin. Şöyle. Ya bir şey olmaz, ellesin abi.
Abi buraya 2,5. 2,5. 2,5. 2,5. 2,5. Buraya 2,300.
Yaşa.
2,300 ver Selim'e.
Hala vermem işte. Ben bir orta alacağım.
İstemiyorum, koy abi oraya o zaman. Koy abi koy, sıkıntı yok, iri balık olsun.
Bir tane de orta alacağım, tamam bana yeter.
İri balık olsun. Oraya 2000 de dur bir dakika. Ver o, çıkar onu bakayım. Çek elini. Buraya 2000 geldi. 2000.
Ondan bizim günde 2200 geçir bize.
Abi al mezata.
Sen çok büyük göt oldun ha vallahi. Vallahi ya büyük göt oldun ha.
Tamam. Evet abi buraya da 2000.
1,5 yaz bunu. Bu 2000'lik balık mı bu amına koydum balığı?
2000. Buraya 1700.
1,5 yaz bir kere benim dediğimi yap, adamın dediğini yapıyorsun amına koyayım.
1700.